Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitte bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarında bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmedi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeyi az buldunuz. Yahut, yahut vakit hiç olmadı.